Merhaba arkadaşlar. Windows XP'yi nasıl orijinal Windows 7 yapılır onu göstereceğim. Daha doğrusu göstermeyeceğim, anlatacağım. Öncelikle Google'a geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi benimki orijinal. Her şeyiyle teması falan filan. Onları sonra da göstereceğim. İlk önce Google'a bir gelin. Google videoda ilk kez zor açılıyor. 2 dakika durduracağım. Arkadaşlar ya da bir dakika açılıyor. Ben giremedim de bir dakika. Evet arkadaşlar. Geri açtım. Video ilk kez zor açılıyor. Onun için durdurmalı olabilir, onu söyleyeyim. Buraya Windows 7, buraya Windows 7 bir dakika ya. Google'a kusura bakmayın, videoyu bir daha dur. Evet arkadaşlar, buraya Windows 7 indir diyorsunuz. Ama torrent olarak indireceksiniz. Evet arkadaşlar, Windows 7 torrent indir. Evet arkadaşlar, geldi. Bunu indiriyorsunuz. Ama biti siz seçeceksiniz. Ben linki alacağım. Altta paylaşacağım. Ne olur ne olmaz diye. Bulamayanlar olur, bulanlar olur. Onun için. Bir de torrent indireceksiniz. uTorrent, BitTorrent istediğinizi indirin. Ama ben uTorrent'i tercih ediyorum. Sebebi ise uTorrent daha hızlı indiriyor. Bu 4 saatte indiği için ben size torrent indirin diyorum. Yok, yani bu torrent'i 4 saatte indiğine göre normalde tam 8 saat. Videoyu tekrar durduracağım. Anlatmaya daha sonra başlayacağım.
Evet arkadaşlar, ben linki aldım. Bana lazım olan şeyi aldım. Şimdi burayı kapatıyoruz. Ben altta paylaşacağım ve anlatıma başlıyorum. İlk önce bir de Ultra ISO indireceksiniz. Kurulumdan çıktıktan sonra. Ultra ISO'yu kullanmayı YouTube'dan öğrenebilirsiniz. Kullanmayı bilmeyenler için. Biraz karışık oldu biliyorum. Ultra ISO'nun linkini de vereceğim. Onun linkini verdikten sonra da kuruluma başlayabilirsiniz. İlk önce zaten Ultra ISO'yu attıktan sonra her şey geliyor. Siz de bilgisayara giriyorsunuz. Bilgisayara. Bilgisayarda F sürücüsü var. F sürücüsü yani F sürücüsü var arkadaşlar. Şurada olacak ama bende yok. İndirmediğim için, yani indirsem bile zor. İşte arkadaşlar. Kendini güncelledi bilgisayarda. Her neyse, burada F sürücüsü var. Oraya tıkladığınız zaman hemen açılıyor. Altta install of var. Install of. Şöyle de yazayım. Bir dakika. Install of işte. Yazıyı büyüteyim ki daha iyi görün. Kalitesi düşük olabilir. Olmadı. Evet arkadaşlar, bu altta burada çıkacak. En alttakine tıklıyorsunuz. Oradan sonra size ekran geliyor. Ekranda en üsttekini seçiyorsunuz. Oraya tıklıyorsunuz. Oraya tıkladıktan sonra arkadaşlar size iki tane ekran geliyor. Siz ister alttakini seçin, ister üsttekini seçin. O size kalmış. Ondan sonra size data, yani nasıl desem, şöyle bilgisayarımı tekrar açıyorum.
Şu iki dosyada gelecek arkadaşlar. Birini tercih etmeniz lazım. Genellikle ya datayı tercih edin. İkisini de yani bilgisayarı Windows XP'de Windows 7 kopyalanması gereken dosyaları seçebilirsiniz. Ama kopyalama az olacaktır. Çünkü işe yaramayanları kopyalanmıyor. Ama siz C diskinizi, yani kullandığınız diski seçebilirsiniz. Ben C diskini seçtim. Arkadaşlar onu da sileyim şurayı verin. Orayı seçtikten sonra devam ediyorsunuz ve ayarlamalara başlıyor. Yüzde olarak sayıyor, yüzdesi olarak. Onları da saydıktan sonra size restart hatası verecek arkadaşlar. Restart hatası ne diyenler için tekrar tekrar denemeyin, ana ekrana geri gelecek. Bilgisayarı 5 dakika sonra yeniden başlatın ve kuruluma başlayacaktır. Kuruluma başladıktan sonra nasıl desem başlıyor arkadaşlar. Tekrar kuruluma başlıyor. Kendini birkaç kez yeniden başlatacak. Hiçbir şey yapmayın, her şey yolunda gidiyor demektir bu. Eğer başlatmasa da tekrar yolunda gidiyor demektir. Restart hatası tekrar verecek. O sırada kendi kendini yeniden başlatacak. Açılış ekranında bir farklılık görürseniz Enter'a basın. Windows 7 ve Windows neydi bilmiyorum ama onlar varsa Windows 7'ye tıklayın ve açılacak. Ve açıldı diyelim. Ondan sonra İngilizce olarak gelecek size, Türkçe olarak değil. Nasıl Türkçe yapacaksınız? Siz mesela buraya geliyorsunuz, burada kontrol paneli yazacak. Oraya giriyorsunuz kontrol paneli. Şurada kapatayım. Kontrol panel, kontrol panel. Şöyle geleyim. Sizde böyle değildir. Görüntüleme dilinizi değiştirin. Burada language yazan yeri değiştireceksiniz. Buraya geliyorsunuz. Sizde Türkçe değil, sadece İngilizce olacak. Ben de Türkçe olduğu için onun için şey yaptım. Buraya en baştakine tıklıyorsunuz. Buraya ders diyorsunuz.
Evet. Bilgisayar güncelleştirmeleri denetti. Buraya da tıkladıktan sonra güncelleştirmeler yapılıyor. 149 tane dil yükleniyor. 111 MB olduğu için bir saatte falan oluyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Sabredin derviş burada derviş icabı sabredin. Sabredemezseniz de kendiniz bilirsiniz. İngilizce olarak kullanırsınız. Ben bile bir saat bekledim. Yani bir saat falan değil, 1,5 saat neredeyse oldu. Geldi arkadaşlar. 149 dil yükleniyor yani. 149 tanesi yükleniyor. Onun için beklemeniz lazım. Artı işte göstereyim, bilgisayarı tanıtayım tekrardan. Oyunlar falan full sürüm hepsi var yani. Bir de size bilgisayar orijinal yapmayı göstereceğim. Size 30 günlük bir süre veriyor. 30 günden sonra bilgisayarınız kapanıyor. Açılmıyor. Kod isteyecek size kuruluşta ama siz kodu veremezseniz 30 gün içerisinde kapanacak. Arkadaşlar, o kodu da ben yapmayı göstereceğim. Göstermenin yolunu altta atacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir abone olmayı unutmayın. Sevinirim.